Aa, hadi vlogu başlatalım.
Evet arkadaş başlat.
Ben öyle başlatamam, dur.
Aa.
Kendimi görmem lazım dayı.
Tamam şuradan başlat o zaman.
Şunu tut.
Şöyle şuradan konuş.
<clears throat> Bugün Yasemin'in vlogunu başlatıyorum. Bu tipim ne ya? Yasemin, gerçekten böyle mi başlatacağız vlogu?
Evet.
Gerçekten böyle olmaması gerekiyor.
Tam olarak böyle başlatacağız.
Peki Yasemin'in vlogunun ilk kısmı başlasın.
Böyle başladım.
Sana da yakışmaz mı? Mersolar yatlar katlar, kültürün güzelliğin en kralını katlar. Çalış moruk gayret et, zulalar bir bir patlar. Ne hallere getirdi bak bizi ters aşklar. Sana da yakışmaz mı? Mersolar yatlar katlar, kültürün güzelliğin en kralını katlar. Çalış moruk gayret et, zulalar bir bir patlar. Ne hallere getirdi bak bizi ters aşklar. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın.
Ben arkadaşa atarım. Tamam. Tamam mı? Teşekkür ederim. Eğer şey yaparsan da Yavuz Tuna YouTube'da. Coğrafya güzel anlatıyor.
Let's go.
Tamam canım, görüşürüz.
Coğrafyanın kodları da var. Doğru bir.
Bizim şey coğrafya kodlarını orada Sadık.
Evet ya. Adamın kitabı bile var.
Çok sadığız o adama lan. Bütün PDF'leri bende. Buralar.
İşte adam ya.
Poşetin. Bunu da bunu da.
Aa, ne diyorsun oğlum?
Ne diyor?
Siz adını soyadınızı yazdınız mı lan buraya?
Şey.
Siz yazdınız mı lan?
Hayır. Yazıyor muyuz?
Ben artistik olsun diye yazıyorum.
Benimkini de yazsana.
Arkadaşlar, o zaman ben mescide gidiyorum. Benim şeylerimi götürürsünüz. Bakın güzel kalemler aldım.
Götüremem.
Oje de aldı, ben de denedi.
Evet. Güzel olacak, inanıyorum.
Biz de artistik olsun diye isim yazıyoruz.
<laughs> Kedi gibisin.
Ders çalışacağız. <clears throat> Neden bir anda YouTube'u bırakıp ve neden bir anda tekrar başlama kararı aldığımı söylemek istiyorum. YouTube bırakma nedenim ders çalışabilmek. YouTube'a başlama nedenim istikrarlı bir şekilde ders çalışmayı alışkanlık haline getirmek. Neden? Çünkü bir kamera var beni çeken ve ben hani ona bir şey sunmam gerektiği için ders çalışmam gerekiyor. Mış gibi de davranabilirim ama bu sefer yalan söylemiş olurum. Bu yüzden bu yöntem her zaman için işe yaramıştır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? 8. sınıfta da böyle yapıyordum. Ama 8. sınıfta güzel sanatlara gideceğim o kadar çok garanti haline getirmiştim ki sonradan çalışmayı bırakmıştım. Ama konu bu değil yani. Konu bu değil. Sonradan söyledim ya lan. Yani bir anda kameraya alışmışken pat diye şeyi bıraktım. YouTube'u bıraktım. Şimdi tekrar başladım ve kameraya bazen çok alışık oluyorum, bazen hiç alışık olmuyorum. Konuşmak istiyorum, yapıyorum, hoş olmuyor. Bu yüzden tekrar yeni bir serüvene atıldığımızı umut ederek YKS 2026'da hep beraberiz arkadaşlar. Beni yalnız bırakma gibi bir şansınız, bir lüksünüz yok maalesef. Benimle birlikte ders çalışacak, benimle birlikte ağlayacak, benimle birlikte sevinecek ve benimle birlikte kızacaksınız. Hep bütün o duyguları birlikte yaşayacağız. Öyle. Hadi ders çalışalım biraz. <laughs> Çünkü gerçekten çok az vaktim kaldı ya. Edebiyat sınavı beni nedensizce o İnsanlar çok korkutucusunuz. Hepinizden nefret ediyorum.
Çalış moruk gayret et, zulalar bir bir patlar. Ne hallere getirdi bak bizi ters aşklar. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın.
Okul için birazcık makyaj yaptım. Çok fazla sivilcem çıkmış bu taraflarda. Orayı kapatıcıyla birazcık kapattım. Şimdi okula gideceğim Allah'ın izniyle.
Oh!
Sınavdan çıktık ve tören varmış ve hiçbirimizin haberi yok.
Biz oturup diziler işliyoruz.
Ne?
Biz de matematik dersi oturup diziler işliyoruz.
Gerçekten oturduk matematik işliyoruz ya. Sonradan
Ve kimse bize bunu söylemedi.
Hani
Bize öyle bir bilgi bildirim gelmedi. Bir ileti.
öyle bir üvey evlat gibi kaldık ki
bizim ders
Evet
yani
aşkı.
ya.
gerçekten <laughs> acayip. Hep öğretmenler aşkına ya. Az önce yaptığın şakayı tekrar yapsana.
Dur ben bahsettim. Hayır.
Neden?
İnsanları yaptığım güzel şakalarla etkilemek istemiyorum.
<laughs> Allah'ım ya.
Hayır.
Evsiz gibi parka gideceğiz.
Geziniyorum. Evet. Biz evsiziz girl. Biz bad girl'üz girl.
Abi biz üçlü ilk defa parka gidiyoruz.
Yani Hümanur zaten evsiz de.
Ya.
Kız harbi bütün o karameli almışsın.
Bütün karamel sadece bir tane vardı.
Evet, sonunda sen aldın.
Günaydın. Bugün günlerden salı 2020 ne? Bugün günlerden salı 28'i, ayın 28'i. Yarın okullar yok. Öğleden sonra da okul yok. Ama öğleden önce edebiyat sınavımız var ve bu yüzden edebiyat çalışıyorum. Yani saat 4.40'da kalktım. Ondan sonra bir duş aldım. Aziz Allah. Ondan sonra bir duş aldım. Namazımızı da kılalım sonra. Hemen 5.10'da duştan çıktım. Saçlarımı kuruladım. Giyindim. Onu yaptım, bunu yaptım derken saat 5.40 oldu. Bu arada ben sürecimi başlatmayı unuttum. Allah kahretmesin. Neyse. 5.40 oldu. Hani şu an saat kaç derseniz 6.10 mu ne geçiyordu, öyle bir şey de hatırlamıyorum. Yani o kadar az yazdım ki şuna bakın. Hoca dedi ki ayrıntı soracağım. Sen ne sorabilirsin hani buradan ayrıntı olarak? Bir şey yok ki.
Bruh.
Parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et. Çok zengin olacaksın.
Sana da yakışmaz mı? Mersolar, yatlar, katlar. Kültürün güzelliğin en kralını katlar. Çalış moruk, gayret et. Zulalar bir bir patlar. Ne hallere getirdi bak bizi ters aşklar. Sana da yakışmaz mı? Mersolar, yatlar, katlar. Kültürün güzelliğin en kralını katlar. Çalış moruk, gayret et. Zulalar bir bir patlar. Ne hallere getirdi bak bizi ters aşklar. Saldır moruk saldır, Parayı bulacaksın, saldırmaya devam et. Çok zengin olacaksın, adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın. Çekilir mi bu yaşta ters o zorlu bir hayat? Senin de hakkın moruk, eğlenmek huzur rahat. Çalışmadan yaşamak sakat moruk, çok sakat. Eskiden böyle miydi? Şimdi işler çok hesap. Çekilir mi bu yaşta ters o zorlu bir hayat? Senin de hakkın moruk, eğlenmek huzur rahat. Çalışmadan yaşamak sakat moruk, çok sakat. Eskiden böyle miydi? Şimdi işler çok hesap. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın. Saldır moruk saldır, parayı bulacaksın. Saldırmaya devam et, çok zengin olacaksın. Adam olmaz diyenlere parmak ısırtacaksın. Böyle ters o yaşanmaz, sen de kurtulacaksın. Parayı bulacaksın.
Olmasın. Bunca şeye rağmen neden olmasın? Seni bir kere görmedim, iyi niyetim şu kafama. Beni bir kere görmedin ama kafamın içinde isyan. Olan oldu ama niye olur gibi oldu bu anlamadım. Keşke bırak benim aradığım sadece.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Yasemen'le ilk defa gece birlikte konsere gittik. Esma da vardı ama erken ayrıldı.
Evet, yani çekmen gerekiyordu normalde.
Evet. Skapova konseriydi. Dehşet eğlendik. Boğazlarımız yarın gidik olacak.
Boğaz gerçekten aynen. Bağıra bağıra şarkı söylüyoruz ya.
Evet. O kadar iyiydi ki ve Yasemen bilmemesine rağmen çok güzel ayak uydurdu. Onu tebrik ediyoruz.
İlk önce dinledim.
Bir öğrendi şarkıyı.
Her şeyi böyle bir öğrendim.
<laughs> Evet.
Sonra şey yapmaya başladım.
Ben sadece 3 tane şarkısını bilmiyordum galiba.
Söylemeye falan başladım.
Onlara da bakacağım. Ama genel olarak çok iyiydi ya.
Çok mükemmeldi yani.
Çok ben. İyi ki gitmişim. İyi ki ders çalışmışım.
Hümanur yüzünden fanlar olabilirim yani. Şu an o derece mükemmeldi.
Değil mi?
Onları da etiketleyeceğim.
Çok güzel.
Belki görürler falan.
Of çok güzeldi arkadaşlar ya.
Evet.
Orada bir tane Yahya diye bir çocuk var, vokalist. O kadar iyiydi ki <laughs> bayıldım ama dövmeleri vardı. Oradan bir eksi yedim. <laughs> Eksi yedi yalnız. Çok da umurunda.
Bana bir bay bay yaptı. Bir şey yaptı.
Çok güzeldi ya.
Bana.
Çok beğendim.
Dur ha, böyle olur herhalde. Ha, video bu kısımları koyup onu etiketleyip seni rezil etme işi olur mu be? <laughs>